Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle efsanevi bir şey yapacağız. Efsanevi kostüm ANTİVİRÜS sekiz bit alacağız arkadaşlar. Zaten çok kişi almaya başladı bu kostümün pizza sistemi geldiği için. Ee, biz de alacağız arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi tekliflerimiz var arkadaşlar. Ee, şöyle bakıyorum, bu koşucu Nita'ya hiç gerek yok. Zaten Nita kostümüm çok. Bir de e, aşamalı kostüm daha güzel. Gigantofis e, Grey çok mükemmel bir kostüm. Atışları bilmem nesi her şeyiyle çok güzel gözüküyor. Çok beğendim. Bunu alacağım. Ama e, biraz dursun zaten şu an bunu e, ikisini birden almaya şeyim yetmiyor. Pizzam yetmiyor. E, gördüğünüz gibi burada ANTİVİRÜS sekiz bitimiz var. Oyunun en efsane kostümlerinden biri olan Virüs sekiz bitin yenilenmiş bir versiyonu. E, onun kadar iyi değil ama ona çok yakın bir seviyede bir kostüm. Yenilenmiş kostümler arasında en iyi kostümlerden biri. O yüzden e, kesinlikle almaya değer. Alacağım zaten. E, bir iyi bir şey de şöyle bir durumda var tabi. dokuz yüz yirmi beş diyor, bakın indirime de gelmiş. Bana ilk geldiğinde hatta dokuz yüz altmış civarındaydı pizza e, bedeli. Şu an yedi yüz doksan, yani yüz elli pizza kardayız. Çok güzel. Ucuza almış olacağız. Yani bir efsanevi kostüm, üç yüz taşlık bir kostümü bu kadar ucuza almak mükemmel bir şey tabi. Ee, Gigantofis'le toplam, toplayınca zaten bin yüz bin iki yüz otuz beş ediyor. Şu an ikisini birden alamayacağımız için bu videoda sadece antivirüsü alacağız. Bir, bir sonraki videoda artık onu alır mıyız bilmiyorum. Belki alırız, belki almayız. Şu şeytan spot da çok güzel aslında ama ee, kesinlikle Gigantofis tercih ederim yani. E, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Virüs Charlie'yi almak için Charlie'yi de aldım. Zaten e, gizemlerden en sevdiğim karakterlerden biriydi. Char'lardan biriydi. Bunu almak istiyordum. Charlie'yi aldım. Bir, bir taşla iki kuş oldu. Çünkü virüs Charlie'yi de bekliyorum. Bunu, onu da alabilirim yani. Şurada da teklifleri var hatta. Ya virüs Charlie üç yüz taş verilmez. Ama yine ucuza gelirse eğer altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz alınır. Pizzaya alınır yani. Efsanevi kostüm sonuçta o da. Ve güzel de bir kostüm. Gördüğünüz gibi burada diğer teklifler de var ama bunları almayacağız tabi. En sonki videoda bir facia ile yetmiş dokuz taşa e, B M O eş al-, almıştık. Bir şanssızlık oldu. Bir anlık dalgınlıkla. Gördüğünüz gibi burada virüs Charlie duruyor. ANTİVİRÜS sekiz bit de burada. Vay be. ANTİVİRÜS sekiz bit abi çok iyi ya. Bu şaşırmıştım zaten o kadar ucuz görünce. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar alacağız onu. <laughs> Gördüğünüz gibi zaten ilk mesajda gözüküyor şeyde.
Birinciliğimizi koruyoruz, güzel. Geçen sezon sadece bir günde, yani sezon ben geçen ay arkadaşlar çok az oynadım. Yani en fazla toplamda geçen ay boyu on beş yirmi saat falan oynamışımdır oyunu. Bilemedin hadi otuz saat falan oynamışımdır. Yani çok az oynadım. O yüzden kupada kasmamamın sebebi bu. Son bir buçuk iki ay, bir buçuk aydır, bir aydır pek oynamıyorum. Ee, güncelleme geldiği için telefonumu da yenilemem lazım. O beni biraz uğraştıracak diye uğraşmıyorum açıkçası. Ee, bir de artık biraz oyunu saldım gibi bir şey oldu. Sınav falan da var benim. O yüzden arkadaşlar e, bu sene mezun senem, o yüzden sınav da var. O yüzden biraz saldı gibiyim oyunu. Ama işte bakacağız. Hmm, biraz arada sırada girip oynuyorum. Biletleri falan yapıyorum işte. Bugün yine girdim biletler için. Onları oynadım. Ee, Surge'le oynadım. Keşke başından beri Surge'le oynamıştım. Oynasaymışım. Çünkü beş biletin beşini de ilk gün hepsinde yenilmiştim. Sonra Surge oynadım. Yine altı yedi tanesi kazandık galiba. Nerede o? Bakalım kaç tanesi kazanmışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı tanesi kazanmışız. iki tanesi şanssızlığa gitti zaten. Yanımda gerizekalılar vardı. Yani sekiz zafer bile yapabilirdik. Yine fena değil sıralamamız ama ilk ona onda kalabilir miyiz? Biraz zor açıkçası. Neyse ya, buradan gelen pizza zaten artık o kadar önemli değil. Supercell'in hatası. Hatta bakayım bakalım. Kupalara bakacağım. Evet, bir. kırk binin aşağısında kaç kişi var? iki. üç. Bunu da saydım. dört. beş. altı. Gel bakalım. yedi. Bunlar beni geçecek arkadaşlar. sekiz. Kupaları görüyor musunuz? Yapacak bir şey yok. dokuz. on. on bir. İlk yirmiye bakacağım. on iki. Ay bu, bu değilmiş, tamam. on iki. Abicim böyle bir sistem olabilir mi? on üç. on dört. Bu iyi. on beş ve on altı arkadaşlar. Bu da olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk yirmiden on altısı kırk binin aşağısında. Çoğu da otuz binin aşağısında hatta. üç bin beş bin kupalar bile var. Her zamanki Supercell sistemi. Ben biletleri harcadım hepsini. beşinci sıradayız ama büyük ihtimal on, ilk onda kalmamız biraz zor. Zaten doksan yüz pizza alacağız. Çok da fark etmiyor açıkçası. Öyle arkadaşlar. Ee, şimdi biz ana temamıza dönelim ve virüs sekiz biti, antivirüs sekiz biti alalım. Charlie'yi de bekliyoruz. Bakalım Meeple'ı bilerek almadım. Hiç gerek yok. Kara- zaten kupa kasmıyorum. Karakteri erken almamın bir anlamı yok. Destansı bir karakter ayrıca. Efsane falan olsaydı tamam da. Şey nerede şimdi bizim sekiz bitimiz? Biz sekiz biti bin yaptık. Bu arada artık otuz tane karakterin bin kupa oldu. Belki bir videoda bahsetmişimdir ama. Spike'ı da yaptım, yaptım. Bakın üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Beri buz ışık yılını bazı saymıyorum. otuzuncu karakter de B zaten.
Öyle e, Spike'ımızı da biraz düştük ama Karanlık Lord oynayacağız diye. Bin kupa kasarken Karanlık Lord yoktu. Bildiğin normal Spike'la kastım ya. Hiç kostüm olmadığı için. <laughs> iki bin on dokuzdan kalma gibi. Neyse, bu kostümü alacaktım zaten. Şimdi arkadaşlar sekiz biti biz Sünger Bob sezonunda ben bin kupa yaptım. Hatta bin kupa yaptım, ikinci veya üçüncü karakterdi galiba. İkinci miydi? İkinciydi galiba. Colt'tan sonra yaptım. İlk karakter sekiz bitti. sekiz bit. Ee, onu şu retro sekiz bit, V sekiz, V, yok, V sekiz bit. Bu kostüm bana bayağıdır var. Ne zaman çıktığını hatırlamıyorum ama bayağıdır var. Şu aşamalı kostümleri de çıkmadı. Güzel olacak. Antivirüs sekiz bit'e almış olacağız. Aa, keşke dükkana yollayacaktı, doğru. Şuradan bakın, kataloğa bakalım hatta. Alacağız, oynayacağız ya. Şunlar çıkmadı. İkisinde de yok. Yani aşamalı kostümler ha. Bunlar o çıksaydı güzel olurdu. Şunu almadım zaten. Klasik sekiz bit. Saf altın. Şu da bayağı güzel kostüm aslında. Esrarengiz Kasaba'dan galiba bu. En sevdiğim çizgi filmlerden biri de Esrarengiz Kasaba. Evet, antivirüs zaten e, burada gözükmüyor. Sebebi e, sezon kostüm olması. Biz antivirüs alabiliriz aga. Alalım. Hadi bakalım, antivirüs alıyorum. Abi çok efsane duruyor. Dur şunun fotoğrafını çekmem lazım. Antivirüs alacağız abi. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Ve efsanevi kostümümüz. I will be destroy you. Vay. Efsanevi bir tane daha efsanevi kostümümüz olmuş oldu. Antivirüs. Çok efsanevi biliyor musunuz? Bunları verdi. Okey. Sprey de verdi. O bu da fena sprey değilmiş ha. Anam Allah'ım. Şuna baksana. Üf, efsanevi kostüm olduğu için kaç tane şey verdi lan. Pin verdi. Güzel. Satın alındı.
Şimdi virüs sekiz bit. Abi nasıl oynayacağız bunu? bin kupa. <laughs> Tam da bin kupa biliyor musunuz? Düşmek istemiyorum. Abi çok iyi lan. Manyak iyi abicim. Antivirüs sekiz bit. Vay be. Evet. Çok iyi abi. Çok iyi. dokuz levelde bin kupa yaptım bu arada, farkındaysanız. Çok iyi gözüküyor. Çok iyi oğlum. Acayip iyi ya. Ötekini de alacağız. on dakika oldu oğlum şu an. Neyse şimdi bir maç yapacağız. Evet, bir maç yapacağız. Sinsi'de olmaz, bok gibi. Ödül avı zor. Soygun fena değil aslında da. Soygun oynayacağım ben. Abi inşallah kupasını düşmem. Bir maç. Bir maç soygun. Çok yanlış karar verdim. Net yenileceğiz ama neyse. Bir tane gerçek maç atmak istiyorum. Abi gel abi. Of, atışlara bak. Büyük ihtimalle yenileceğiz ama.
Abi soygun da hiç oynayamıyorum ki. Ya abi şu çakı öldürün artık. Sinirim bozuldu yemin ediyorum. Yenildik. Klasik. Abi bin kupadan düşme. Düş, aslında bir yerde bin kupadan düşmüyor bir sınıra varınca ama. Eee siktir. Of. <laughs> Abi boş boşuna oynamış olduk. Neyse. Yok. Knockout diyor. İyi güzel, harita fena değil. İki elde burada atarız. Hatta bir el yeter lan. Dur dur şeyi çıkartalım yeter. Ah güzel. Pinleri almadım. Bende de güzel pinleri var biliyor musunuz? Pinleri de çok iyi abi. Evet bu pin var. Bu pin var. Bu ne alakaysa hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. Bir maç atalım, ondan sonra videoyu kapatacağım. Bunu artık bir daha kasarım ben kendim. Soygun zaten bok. Neyse. Abi atışları güzel, efektleri güzel. Ölüm efekti zaten güzel. Hemen kalkın.
Evet, K O. K O yazıyor bu arada. Ölüm efektinde. Oyun karakteri abi. Keşke ben öldüreydim. Neyse. <sighs> Güzel. Yendik. Güzel oldu. Like. <laughs> Abi çok güzel kostüm ya. Ses efektlerine bakar mısın? Çok iyi. Şimdi bir bakalım şeye. Ee, çok iyi abi. Fang'i alacağım ben büyük ihtimal bu arada. Ya Virüs Charlie ya Fang alacağım. Grey'i almayabilirim. Harbiden sezon kostüm olmadığı için almayabilirim. Fang veya Grey'i almam daha iyi. Aman Fang veya Charlie. Fang, yani ikisinden birini alın. Fang de güzel kostüm. O şey Fang bayağı iyi. Şey nerede bu arada? Bir saniye efsanevilere bakacaktık. Evet, bende zaten Mecha Bo'lar var. Mecha Crow var. Mecha Mortis var. Hepsi Mecha. Mecha Mortis var efsanevilerden. Karanlık Mecha Crow. Beyaz Mecha Bo. Altın Mecha Bo. Bunlar zaten eski yıldız puan sistemiyle almıştım. Keşke şunu yüz, şu yüz, yüz taştı abi. yüz taşken çok rahat bir şekilde alabilirdim. Ama e, ben bunun gideceğini görmemişim. Öte yarın alırım derken kaçırdım fırsatı. Bunu keşke alsaymışım. Yani Buz Kraliçesi Amber, zaten Amber De La Vega alacaktım. Onun yerine yüz taşa bunu alırdım. Bir efsanevi kostüm daha olurdu. Çok güzel de bir kostüm ama kaçırdık artık. Yapacak bir şey yok. Bir daha da gelmez öyle. <laughs> Evet, bir de antivirüsümüz var artık. Sesi, ses efektleri çok iyi abi ya. Efsane bir kostüm. Zaten zaten oyunun en eski kostümlerinden biri Virüs sekiz bit.
<clears throat> Evet, Fan Guardian. Bunu da alabilirim arkadaşlar. Bu da güzel kostüm. Hatta ben bunu yüz elli taş zannettiğim için kesin alırım diyordum ama iki yüz taşmış. Neyse. O zaman arkadaşlar böyle kapatayım bu videoyu da. Ee, başka diyecek bir şeyim de yok zaten. Böyle güzel bir videoda olmuş oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, hoşça kalın.